Şimdi sizlerle birlikte tuhaf bir tane yumurta yapacağız. Tava lazım. Her zamanki gibi yumurtayla böyle yağlar lazım.
Yürü kazandı kapıyı.
Çatal lazım. İki tane tekile karıştıracağız falan.
Al beni al al.
Sonra bildiğimiz çakmak lazım. Şu anda dur bekle ya. Yandan size göster. Evet. Ama ben bunu tuhaf yakıyorum niyeyse. Baksanıza.
Kardeşim
Güzel değil mi? Evet. Sonra ben bizim evde koyulmuş bir tane tuz yoktu. Bulamadım. Ben de bu tuzlardan aldım. O tuzları aldım. Sonra bir nane lazım. Bir saniyelik.
Çok.
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi de biber lazım. Sonra işte bu kap lazım. Yumurtalar lazım. Hemen ben yumurtaları kaba döküp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir saniye. Tamam. Birazcık fazla uzun olmuş. Şimdi çatalımı alıyorum. Büyüğü alacağım. Sonra bunu şöyle önce küçültüyoruz.
Onu yayınlamış telefonu çalıyor.
Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şimdi bunları çırpıyoruz.
Sen kalkın ambarın altı.
En son Kuzey Yıldızları hep attığımda çok seviyordunuz. Birazcık abimden ses çıkabilir. Yüzümü görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Yolu yazar.
Bir de yorum yazmayı.
Ha?
Şu anda bu.
Ha.
Şimdi arkadaşlar biz bunu iyice çırpıp geliyorum.
Yok karşı bak. Yok abi burada değil. Dur.
Evet arkadaşlar, çok az bir şey çırptım. Şöyle. Durun bir saniye. Şöyle. Az bir şey çırptım.
Uğraşın.
Az daha çırpacağım. Şimdi yağlarımızı küçük küçük kesip ben şu boyuna göre yapacağım.
Ha?
O yüzden ben buralara şekil falan yaparak koyacağım.
Kimle?
Siz bu arada izleyin diye bıçağımızı aldık. Arkadaşlar ben kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir şekil yaptım.
Gece iki geldi dayı.
Şimdi ocağımızı yakıp
Aha geldi.
dur bir saniye, yakamadım.
Ben küçük oğlum alacağım seni.
Ocağımızı yakıp geliyoruz.
Durma
Arkadaşlar kendinizi yakmamaya dikkat edin. Ben bir keresinde yaparken kendi ayağımı yaktım ama Allah'tan bir şey olmadı. Evet. Şu anda bu erisin. Tamam.
Hadi ne yapıyorsun sen?
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar malzeme çıkarma.
Yumurta yapıyorum.
Yani rahat demedim sana.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Yere hiçbir şekilde dökülmedi.
Arkadaşlar 2 dakika duruyoruz. Gülenler varsa onlar abonelikten lütfen çıksın, gülmesinler.
Oğlum uykum geliyor, kızlar yaptırmıyor.
Çünkü bu her zaman başımızda olabilir.
Ben yarım saat kızlar.
Az daha yağ kesip ben geliyorum. Arkadaşlar 2 tane daha ekledim şu anda.
Tamam o zaman tamam
Şimdi az daha yumurtamızı çırpalım. Ben videodan önce az bir şey çırptım.
Geçen biz görüntü konuştuk ya, ikimiz senin tarafı koyduk.
Sıkılıyorsanız ilerletebilirsiniz.
Kapattık açtık onu söylemedim.
Çırptığımızda arkadaşlar iyice şey olması lazım.
Onda bir Gamze var düşürdü düşürdü.
Bir sıkıntı oluştu.
Ben düşürmedim yine sen düşürdün.
Tüp birdenbire söndü. Onu yapmaya çalıştım bir saat.
Gülüyor, gülüyordum ha.
Çok uzun yapıyor arkadaşlar. Normal çakmak olsa tamam, elimi yaktım hem de yakarken. Ama Allah'tan bir şey olmadı. Şimdi arkadaşlar siz bunu nasıl yakmamaya çalışabilirsiniz? Bunu böyle yaparak kaldıralım. Her tarafa yağını yapalım. Sonra bunu geri yerine koyalım. Az daha bunu çırpalım. O yağ çok sımsıcacık olsun ki hemen bitsin diye.
51 kişi beğenmiş.
Baksanıza böyle güzel bir şeyler olacak. Sonra içine arkadaşlar şurada tuz gördüm. Kabımıza koymuş annem, buraya koymuş. Evet. Az bir şey tuz atıyoruz. Karıştırıyoruz. Tabi bu tarifi ben çoktan biliyordum. Videosunu çekeyim mi diye düşünüyordum. En sonunda da düşündüm çekmeye. Tamam çekeceğim dedim, çektim.
Onun canından çıktım lan. Yapıcılar. Daha bir yerine çıktım.
1 milyon alalım. Bana yeter. Bu arada yüzümü görmek istiyorsanız yani biliyorsunuz abone olacaksınız, zorla zor.
Oraya
Aslında ben PUBG Mobile Lite oynuyorum. Mobil hiç oynayamıyorum çünkü yüklenmiyor. Anneme yüklemiştim bir keresinde, annemden oynamış. Bakın bakın duman çıkıyor. Bu yağ böyle mi oldu? Hiç sıkıntı yapmayın. Bunu böyle böyle falan yapın. Sonra bunu hızlıca çırpın çırpın çırpın. Sonra bunu çıkartın. Bakın şimdi arkadaşlar cız diyene işine bakın. Bu arada kabı düşürmemeye dikkatli olun. Evet cız dedi ya, hemen bunu böyle çıkartıyoruz. Hareket ettiriyoruz. Yapışmasın diye. Sonra bunu koyalım. Arkadaşlar. Sonra da Bunun pişmesini bekleyelim. Bu arada ben Trom Trom TR'yi durdurdum. Bu pişti mi hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Şu anda piştiğini nasıl anlarsınız? Böyle oluşundan. Böyle olduğunda az daha böyle şey olacak yani. Bir şey olacak işte. Hatırlamıyorum. Uzun zamandır yapmıyorum. Çok severdim. Bugünler salama alıştım. Neyse. Bitsin, yeniden geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Altını durdurdum şu an. Az böyle ses açık. Baksanıza. Ortasına fazla dökmemişim. Üstüne bir kat daha dökeyim de yok dersiniz. Neyse. Şimdi bu tabağımıza geçiriyorum ben. Altı falan çıkartıp çok yağ koyduğumuz için çok çabuk çıkar. Bay. Arkadaşlar niyeyse böyle oldu. Artık küçük üçgenler yapacağız. Evet. Tavada çok çok az bir şey kaldı. Mesela bunu üçgenlere kesip buraya koyup sizle beraber böyle çevirerek yapacağız. Bu en güzel tariftir. Evet. Şu an ben üçgenleri ayıracağım.